Herkese merhabalar. Gelin hızlıca Ethereum'un bir günlük, yedi günlük ve otuz günlük likidasyon haritasına bakalım. Şu anda bir günlük grafikteyiz. Bir günlük grafiğe baktığımızda Ethereum'un bin altı yüz otuz dört dolara düşmesiyle birlikte yaklaşık dokuz yüz otuz dokuz milyon dolarlık long işlemi likide olacak. Aynı zamanda Ethereum'un iki bin on dolara yükselmesiyle birlikte dört yüz üç milyon dolar short işlemi likide olacak arkadaşlar. Şimdi yedi günlük grafiğimize geçelim. yedi günlük grafiğimize geçtiğimizde ise yaklaşık bin beş yüz doksan beş dolarda bir nokta on iki milyar dolarlık long işlemi likide olurken iki bin on dokuza yükselmesiyle birlikte Ethereum'un bir nokta otuz sekiz milyar dolarlık short işlemi likide olacak. Şimdi buradan otuz günlüğe alalım grafiğimizi. otuz günlüğe baktığımızda ise bin beş yüz altmış yedi dolarda dokuz yüz yetmiş yedi milyon dolarlık long işlemi likide olacakken iki bin yüz altmış altı dolarda dört nokta seksen bir milyar dolarlık short işlemi likide olacak arkadaşlar. Bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.